Arkadaşlar Ihlara Vadisi'nde oturmak için de doğal ortama uygun ağaçtan yapılan yerler yapılmış. Evet, şekil verilmiş. Şöyle de gösterelim. Evet. Ama birçok yerde gördüğüm gibi söğüdün uçları soğuktan mı neydense artık kurumuş, yanmış gibi bir şey var. Diğer vadilerde de görmüştüm. Arkadaşlar Ihlara Vadisi gezilmesi gereken yerlerden biri. Evet. Ihlara Vadisi'nde kayanın üzerinden sizlere görüntü alıyorum arkadaşlar. Bazı gençler var. Vadiye gelip hala telefondan oynamaya devam ediyor. Evet. Derede sularımız akıyor. Işığımız vuruyor güneş. Hamdolsun. Ayaklarımız tutuyor, yürüyoruz. Vadide hayat devam ediyor. Evet. Vadi boyunca böyle ağaçlık var. Su aşağıya doğru akıyor.
Baştan sona boyu 14 kilometre.
Evet, 14 kilometre boyunca da burada yerli bir turist var. O öyle söylüyor. Yabancı turistler de orada arkadaşlar. Şöyle size göstereyim etrafı. Kayalık yerleri. Bak kuşlar kayaların yamaçlarında uçuyorlar. Ihlara Vadisi böyle bir yer. Evet. Bu bizim çıtımık dediğimiz yemişen ağacına birçok yerde Antep fıstığı aşısı yapılmış. Ve muhtemelen toplanıp ticarete de parayla dönüştürülüyordur. Hayırlısı bakalım. Kuşlar da var maşallah. Kelebekler var. Kayalar. Evet, İsmail Cesur YouTube kanalına abone olmayı unutmayalım. Ihlara Vadisi'ne herkese selamlar, saygılar sunuyoruz. Evet arkadaşlar, vadinin manzarası, durumu budur. Yer yer ara vadiler, köprüler yapılmış. Karşı tarafa geçmek için. İsmi Yılanlı Kale Kilise olsa da tabi eskiden yılan görülmüş herhalde. Şimdi yılan yok. Korkmayın yanıyla. Çay bahçesi var. Dikar Çay Bahçesi. Gönül rahatlığıyla gelin.
Evet. Sağlıkla mutlu. Çok yaşlı olursanız ayaklarınız, dizleriniz kaldırmayabilir. Bazılarının ayakları fıs ediyor, çözülüyor. Gençken gelmekte fayda var. Yürüyüş her zaman yapmakta fayda var. Yoksa sıkıntı oluyor. Yürüyüşten, böyle yerleri gezip görmekten mahrum kalabilirsiniz. Evet, görecek yerler genellikle böyle ahşap merdiven yapılmış ama neticede bunun içinde yürümek gerekiyor. Yürümek için de dizlerin, ayakların sağlığın yerinde olması gerekiyor. Herkese sağlıklı günler dilerim. Ihlara Vadisi, Cesur Yöresel Ürünler, İsmail Cesur YouTube kanalı. Evet, takipte kalalım, abone olalım. Saygılar. Ihlara Vadisi arkadaşlar, dalgalı bir platonun içerisinde. Şöyle göstereyim. Şu karşıdaki dağ Hasan Dağı. Evet. Böyle dalgalı bir platonun içerisinde bir vadi. Cenab-ı Hakk'ın hikmeti. Vadi çökertilmiş. Kenarı kayalık. Tabiri caizse üstü toprak altı kaya. Cenab-ı Hak bize diyor ki bastığınız yerleri altı taş, ben müsaade etmezsem üzerinde ot bile bitmez dercesine böyle platolar, böyle vadiler bizlere muhtelif ibretlik dersler veriyor. Buraya işin galibi gelenler bu gözle bakmıyorlar. Daha çok yabancı turistler iştirak ediyor. Ve onlar olaya belki hayranlıkla, farklı bir görüntü diyerekten bakıyorlar ama işin garibi bizim mahallenin insanı, muhafazakar kitle, daha Müslüman kitle hikmet nazarıyla, ibret nazarıyla bakması kendince Allah'ın muhtelif sanatını, kudretini, gücünü, eserini görüp takdir etmesi, ders alması gerektiğini düşünüyorum. Tabii bu bir inanç meselesi. Şahsi tercih meselesi gibi bir konu. Herkese saygılar sunuyorum. Ihlara Vadisi.